Stüdyoda sağdan bize öyle güzel güzel bakıyor. Çok havasında sağdan sağdan gelecek ünlü şarkı sözü yazarı, yorumcu ve ona ne diyelim, bir şey daha ekleyelim, taze gelin diyelim.
Sağdan sağdan gelecek. <laughs> Ben taze gelin adayı demek istiyorum ve aşk bir güzel yaramış kendisine.
Evet, evet. Yaramış, yaramış.
Aslı Zen efendim.
Aslı Zen gelsin, Aslı gel.
Gel Aslı'cığım gel. Şu hoşluğa bakar mısın?
Ne haber? Ay, geç kaldım, kusura bakmayın.
Çok iyi görünüyorsun.
Kaza vardı şeyde.
İstanbul trafik. Öyle mi?
Köprü, köprüde aynen.
Hmm.
Ama özledim sizi.
Ne hoş olmuşsun sen böyle.
Ay çok mersi şekerim.
Aşk bir yaramış sana.
E, yarar bana aşk, biliyorsun ben severim.
Ha? Biliyoruz aşk
<laughs>
Evet.
kadını.
Evet.
Son geldiğinde var mıydı beyefendi, müstakbel koca adayı?
Ah, hayır hayır hayır. Yok, altı, altı ay oldu.
Altı ay oldu.
Evet. Biz hızlıyız.
Altı ay çok kısa bir süre değil mi aslında? Birbirini tanımak için.
Vallahi altı ay kısa bir süre ama yaş kırk beş olunca fazla zamanın kalmıyor bence. O yüzden biraz acele ettik.
Çocuk falan planları için mi?
Evet, evet.
Heh, ondan dolayı.
Evet, aynen. Beni biliyorsunuz zaten, ben yıllardır tekrar
Ee, ne zaman? Evet, çok istiyorsun.
Çok iyisin.
anne olmak için çok uğraştım.
Evet.
E, Mayra da hep bir kardeşi olsun istedi. E şimdi Kaan da <laughs> ilk böyle yaklaştı yani. Bir çocuğumuz olsun mu diye başladık biz ilişkiye. E, buralara geldi vallahi işte. Çok iyiyiz ama.
Evet, çok da iyi gidiyor.
Evet.
Aynen.
Fotoğraflarda son derece paylaşma.
<laughs> Yarim. Yorgun benim ya.
Hiç fotoğrafları böyle mutluluk fotoğraflarını paylaşırken ki daha önce bir e, sıkıntılı bir düşük şeyin olmuştu. Onu da paylaşmıştın.
Evet.
İnsanlar orada sana şöyle seslenmişti. Her şeyini paylaşma.
Evet.
Nazar gelir, kötü bir enerji alırsın. Ama sen yine paylaşmaktan zevk alıyorsun.
Yani bana hiçbir şey olmaz.
Bana unutmayın ki bana <laughs>
Yani hiçbir, bir gül bana bir bana hiçbir şey olmaz. Şöyle biliyorsunuz, ben zaten bu mistik tarafım çok yüksek. Yani her sabah beş buçukta kalkıp e, hala meditasyon yapıyorum. Bütün o enerjimi, çakralarımı, her şeyimi temizliyorum. Ve yani hiçbir kötü göz e, Yaradan'ın gücünden daha kudretli olamaz.
Tabii ki.
Ben de hep sevildiğime ve korunduğuma inanıyorum. E, ve her yerimden bir, ya damarlarımdan bile sevgi akar benim.
Çakraları açtın.
O yüzden bana kimsenin kötü gözü, kötü sözü gelmez. Benim önümde hep bir ayna vardır. Hepsi kendilerine geri gider.
Evet, hmm. Çakraları açtım ve beyefendi geldi.
Çok şükür. Vallahi geldi, hoş geldi ya. Çok iyi geldi.
ne zaman imza atıyorsunuz?
<laughs> Vallahi artık konser takvimlerime göre ayarlayamıyoruz. Yoksa hemen...
Her takvimine göre diyorsun.
Çünkü şey, o kadar çok önceden alınmış konserler var ki e, hangi araya sıkıştıracağımızı bilmiyoruz. Herhalde önümüzdeki ay ya da ondan sonraki ay, yani uygun tarihi bekliyoruz. Yoksa bize kalsa biz hemen yapacağız yani.
Aslı sana güzel konularımız var bugün.
Güzel konular var ama
Hadi
Onları da
e, güzellik yarışması ile
yapalım o zaman.
evet işte ona.
ilgili
Ben her şeyi kaçırmış vaziyetteyim. Televizyon daha iyi, bir size
Tamam.
yorumlar
bakıyorum
Dün
geliyor.
aralarda.
akşamdı zaten güzel yarışması.
Ha, okey.
Güzellik yarışmasından görüntüleri bir getirelim. Birinciyle ilgili sosyal medya herkes tamamdır hak etti diyor. İkinciyle ilgili aynı şekilde ama bin dokuz yüz seksen üç Türkiye güzeli e, Neşe Erberk'in kızı Selin'le ilgili sosyal medya ikiye ayrılmış durumda. Neşe Erberk de yayınımıza bağlandı.
Bu kız pek güzelmiş.
Torpil iddialarını yalanladı. Hatta kızımın birinci olması gerekiyordu dedi.
Yeşil kıyafetli onun kızı değil miydi?
Sa- Böyle hafif kok, gayet güzel
Evet, yeşil kıyafet.
Şimdi getirelim Selin'i.
bir kızcağız maşallah.
Evet, Selin yürüyor şu anda podyumda.
Kaçıncı oldu?
E, üçüncü oldu.
Üçüncü.
Yarışmanın sunucusu da e, Berfu Yenenler'de. Eser Yenenler'in eşi Berfu Yenenler'de. E, Berfu birinci, ikinci, üçüncü açıklanmadan önce finalistlerle tek tek oturdu, röportaj yaptı. Daha sonuçlar açıklanmamıştı. Kızlara şunu soruyor, seçilirsen ne yapacaksın şeklinde sorular soruyor. Ama konuşurken, Selin'le konuşurken bir gafa imza attı ve o video sosyal medyada çokça konuşuluyor. E, sanki sonucu biliyor gibi davrandı. Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin dedi. İzleyelim anları.
Peki Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin. Son zamanlarda yurt dışındaki yarışmalarda yeterli başarıyı gösteremiyor Türkiye. Sence bunun sebebi ne?
Em, Duyduğum kadarıyla yurt dışına katılan insanlar daha uzun sürelerde hazırlanmaya başlıyorlar ve en büyük eksikliğimizin sosyal sorumluluk projesi olduğunu öğrendim.
Ee, aslında sanki daha önceden bir şekilde haberdar e,
Evet.
Ama o kız sunucu değil mi?
organizasyonun sunucusu. Evet, Berfu.
O arkada duymuştur. Her şeyde herkesten önce
Hayır, hayır.
Ama
duyamaz mı?
Daha çok erken.
zaten bu dediğin de tehlikeli.
Ha.
Herkesten önce duyması da tehlikeli.
Daha çok erken.
Hani seç... Ha öyle mi?
Yok, kızlarla söyleşiler yapılıyor.
Tabii.
Kızlar podyumda yürüyorlar.
Hmm.
Ee, bir saat, bir buçuk saat sonra Berfu'ya bir zarf teslim ediyorlar ve o zarfın içinde de birinci, ikinci, üçüncünün adı yazıyor.
Oo. Ha, daha ben onun da duymuş olma ihtimali yok.
Ama burada Berfu, e,
Tabii arkada dediğin gibi konuşulmuşsa eğer ve duymuşsa o da tehlikeli zaten.
Konuşulmuşsa.
Berfu net bir şekilde Türkiye'yi yurt dışında temsil edeceksin diyor. Sanki bir şey biliyormuş gibi.
Ya arkadaşlar bu yarışmalarda yıllardır şaibe olur yani. Bunun olmaması imkansız. Sistem böyle ilerliyor. Yani olduysa da olmuştur. Ne yapacaksın? O da onun kaderi.
Evet, evet.
Yapacak bir şey yok.
Olduysa tartışılır hale geliyor.
<laughs> E, Gel, gelir evet.
Çünkü neden? Ee, Neşe Erberk, yani annesi de bin dokuz yüz seksen üç Türkiye ve seksen dört Avrupa güzeli Neşe Erberk olarak bir marka, hani Türkiye güzellik yarışmalarından bahsedilince e, jüride oturan Neşe Erberk'in ajansından geçen mankenler ister istemez
Aynen. Çok güzel kız. Valla Mayra girse yarışmaya ben de kullanırdım bütün imkanlarımı yani. Niye kullanmayayım çocuğum için?
al işte bak.
Heh.
Aferin, iyi yapmış yaptıysa da. Niye yapmayacak evladı için? Ben olsam yapardım. Benim evladım da üzülmesin, en azından bir dereceye girsin derdim. Ayrıca bence hiç hak etmeyen bir kızcağız değil, çok da güzel bir kız. E birazcık da kıyak yapılır. Anne kıyağıdır bu. Anne kıyağıdır deyip geçsinler.
Hatırlar mısınız?
Ben olsam yapardım çünkü.
Ben olsam yapardım diyor. Bak ne kadar net bir şekilde
Yaparım abi ben, Mayra yarışmaya girecek
Evet.
söyler.
bilmem ne olacak. E yapın bir güzellik.
Bütün gücümü kullanırdım diyorsun.
E niye kullanmayayım evladım için? Evladımın bir şeyde başarılısı beni mutlu eder.
Ama diğer hak edenlere de ayıp olmuyor mu peki?
Canım benim, bu bir kader, bu bir çizgi. Onların da başka yer, onların, hayır onların da başka yerde şansı
Ama onların kaderiyle oynuyorsun.
Onların kaderi Selin'in yarışmaya katılması, katılmasaydı.
gülebilir. E yani şimdi oradan kimin ne yazısı olduğunu kimse bilmiyor yani. Bir sürü güzellik yarışması oldu. Birinci olanı görmedik, tanımıyoruz.
Ya, sadece
Vallahi ben hala iki bin on sekiz Türkiye Güzeli Şevval Şahin'i
Şevval.
ah
hatırlıyorum.
Ben de orada kaldım.
yani ben Azra, ben Azra'dan başkasını
Hala onda kaldım. Sen daha bayağı
Ben iki bin ikide
tanımam.
iki bin ikide kalmışsın.
kaldım.
Ben ondan başkasını tanımam. Ama yani şimdi diğerlerine baktığınız zaman e, aradan öyle isimler, yani bir şeyin önüne kimse geçemez. Ya da bir şeye kimse vesile olamaz. Ne olacaksa o oluyor. O yüzden yani o istediğini söylesin isteyen kişi. Ama bir anne olarak benim kızım orada biraz sahip çıkın da demiş ol- olabilir.
Sahip çıkın demek olayı bitirir zaten.
Günahını da alıyor olabilir insanlar. Hiç de bir şey denmemiş olabilir. Yani bunun arka tarafını biz ya da siz bilemeyiz ki. Bilmiyoruz, ne olmuşsa olmuş ama.
Biz ön tarafıyla ilgileniyoruz ama ön taraf arka tarafı biraz şey yapıyor tabii, kurcalıyor.
Karıştırmış o yalnız.
Ya çok çok
Gaflar yapılmış, yapılmayaymış iyiymiş.
Evet. Peki sana şunu da soralım. İlişkide kırmızı çizgilerin nelerdir? Bir ilişkiye başlarken, karşındakini ölçüp tartarken, ne bileyim işte işine müdahale ediyorsa, onu giyme bunu giyme diyorsa ne yaparsın?
Valla e,
Bir gözümüzün önünde son dönemde bir hadise örneği var. Biliyorsun.
evet, çok haklı buluyorum kızın boşanma hikayesini.
Hı hı.
Yani yapamaz. Hadise olmak kolay mı ya?
Tabii kaç yıllık bir kariyer.
hiç değil.
Ya ben kendi kendime söylüyorum, Aslı Zen olmak kolay mı diyorum bazen. O kadar ağır şartlarda çalıştık, çocuk büyüttük bilmem ne.
Yok hiç değil. Tabii ki.
Evet.
Şimdi bu kız daha genç, anne olma yaşı belki biraz daha genç. Yani kariyer planlamasını yaparken araya bir evlilik sıkıştırdı. E demek ki bir şeylere hazır değilmiş. Bence bu onun bir sınavıydı. İyi bir şekilde verdi. Zaten ben uygun bulmamıştım onları birbirine.
Denk bulmamış mıydın?
Sanki bu kızı daha ka- kaldıracak e, bir tip gerekiyormuş gibi.
Hmm.
Hani uzaktan gördüğüm ama mesela bana da yapılsa ben de hemen müdahale ederdim. Kaan da yapıyor şimdi bana. Oraya gitme. Buraya. Çok kıskanç mesela.
Eyvah ama
Aa.
Evet ya çok kıskanç yani her şeye
e, e peki
E ne yapıyorsun?
şey yapıyor.
kendinde görmüyor musun?
İdare, ben kırk beş yaşındayım arkadaşlar.
Ama idare et et nereye kadar?
Ben onu idare ederim yani. İdare ediyorum.
E belki Hadise de senin gibi ben onu idare ederim canım falan deyip yola çıktı. Dört ayda boşandı.
Hadisenin hayatım ben, ben idare ederim. Oradaki kostümü öyle yapmayın böyle yapın derim. O davete canım ister. O hadise. O şimdi onun level'ıyla bizim bulunduğumuz yer aynı değil. O bir şeyi iptal edemez. Onun anlaşmalarında elli kişinin sözleşmede şeyi var.
Bir de onun alışılmış bir tarzı var sahnede.
Cezai şartları var. Yani sen şimdi hadiseye yani hiçbir şey yapamazsın.
Evet.
O kız kendisine de yapamaz bu saatten sonra. O öyle yaşlanacak. Yani o yolunu seçmiş. Yani yalnız yürüyecek o yolda ya da onu çok gerçekten kaldıracak, yanında destek olacak.
Aslı neler yap?
Hatta ondan daha çok ona hani öyle de yapma fikir verecek, fikir alışverişi yapacak. Onu çok yüksek boyutta destekleyecek biriyle olması gerekiyor.
Diğer haberimizle devam edelim efendim. Kenan Doğulu sahnede öpmelere doyamadı ama Mügeciğim biz de böyle bir karşı karşıya gelsek ben de öpmelere doyamam.
Biz de görsek ben de sarılacağım.
Kenan Doğulu misali Emel Sayın'a hayranlığını anlattı.
İki kişiye sarılacağım. Türkan Şoray, Emel Sayın.
Muhteşem bir kadın diyor. İzleyelim.
Kenan Doğulu geçtiğimiz günlerde Emel Sayın'ın konser sahnesine çıkıp Emel ablasını öpmelere doyamamıştı. Emel Sayın da Kenancığım aman eşin Beren görmesin diyerek uyarıda bulunmuştu.
Nerede Beren? İşi var. Burada değil. Keşke o da olsaydı. Olsaydı böyle olmazdım. Çok tehlikeli vallahi.
Emel Sayın'ı öpücüklere boğan Kenan Doğulu geçtiğimiz hafta en çok konuşulan isimler arasına yazdırdı ismini. Kenan Doğulu ilk kez konuştu. Contemporary sergisini tek başına gezmeye gelen Kenan Doğulu'ya öpücüklerin havada uçuştuğu geceyi soracağız. Yanında eşi Beren Saat yoktu.
Emel Sayın'la bir düetiniz vardı beraber.
Emel Sayın muhteşem bir kadın. Ee, zaten hastasıyım. Hani yaşayan bir efsane. Çocukluğumuzun Emel Sayın'ı yani benim için böyle tarifi zor bir e, duygu. Gerçekten hani Elizabeth Taylor'la sahneye çıkmış gibi hissettim kendimi.
Eyvah eyvah, Kenan Doğulu Emel Sayın'ı yetmiş dokuz yaşında kalp yetmezliğinden hayatını kaybeden Elizabeth Taylor'a benzetti. Emel Sayın yetmiş altı yaşında.
Çok muazzam bir geceydi. Hala etkisindeyim, onu konuşuyoruz kaç gündür zaten. E, hatta tekrarları olsun diye ısrarlar var, göreceğiz.
Hatta dayanamadınız, öptünüz de Emel Sayın'ı, o da çok konuşuldu.
Nasıl öpmeyeceğim, nasıl öpmezsin? Boncuk, mavi boncuğumuz o bizim. Çok seviyorum.
Mavi Boncuk Emel Sayın'ı kimler sevmez ki? iki bin yirmilerde öpmelere doyamadığımız Mavi Boncuk Emel ablamız bin dokuz yüz yetmişli yıllarda maviş gözleri, buğulu bakışları, çıtı pıtı halleriyle herkesi hayran bırakıyordu kendisine.
Geçse de gençlik çağım, boş kalsa da kucağım, sözümü tutacağım, adını anmayacağım.
Kenan Doğulu, eşi Beren Saat ve Kıvanç Tatlıtuğ'dan da haberler verdi. Kıvanç Beren ikilisi Aşk-ı Memnu'nun çekildiği yıldan bu yana tam on iki yıl aradan sonra ilk kez yan yana geldi bir proje için. Doğulu, eşim Beren ve Kıvanç Amerika'da çekimdeler. Az önce konuştum, keyifleri yerinde dedi.
Efendim Beren Hanım da New York'ta çekimlere devam ediyor.
Evet, devam ediyor.
Kıvanç Bey'le yıllar sonra bir arada tekrardan neler söyleyeceksiniz?
Evet. Harika bir proje oluyor. Çok mutlular, keyifleri yerinde, neşeleri iyi. Yaptıkları işten memnunlar. E, yakın zamanda kavuşacağız, özleştik.
Allah Müge, ben de görsem biraz önce de söyledim.
Aynı şekilde.
Gider sarılırım. Gerçekten biz de hayranız.
Gerçekten efsane.
Sesine, sanatına, haline, tavrına, yıllardır aynı çizgide hiç kendini bozmadı.
Kibarlığına.
Hep zirvede.
Evet.
Yani hiçbir zaman değişmedi gerçekten.
Hayır.
Mutluluğunu da üzüntüsünü de hep gözlerden uzak yaşadı. En son kardeşinin vefatıyla sarsılmıştı. Bu konser ona bir motivasyon oldu aslında.
Evet ve Ajda Pekkan'ın kendisine bu süreçte ne kadar güzel birbirlerine yardım etmeleri ve motive olmaları. Ya e, Türkan Şoray, Ajda Pekkan, Emel Sayın E, sadece güzellikleri ve zarafetleri ve efsane olmalarıyla değil, asil kadınlar.
Kesinlikle.
Ve böyle e, şey esen rüzgara göre de yön değiştirmiyorlar. Böyle bir duruşları var. Rüzgarlar onlara yaranmaya çalışıyor. Yani böyle dimdikler.
Şey var ya, hangi grup güçlüyse ona yanaşayım, o grubun içine dahil olayım falan, hiç öyle kaygıları yok onların gerçekten.
Ona yanaşma. Evet. Evet.
Emel Sayın'ın son zamanlarda en büyük korkusu da yalnızlık. Hatta bir röportajında ne demişti?
Çok etkilenmiştim.
Ee, ışıksız uyuyamadığını söylemişti, korktuğunu söylemişti.
Hı.
Gece on ikiye kadar evdeki hiçbir ışığı kapatmıyormuş. Hatta komşularının da ışıklarını kapatmamasını istiyormuş.
Komşularını.
Onların da oturmasını istiyormuş. Bakıyormuş evde işte oturuyorlar mı, ışıkları yanıyor mu diye.
O beni de mutlu eden bir şey biliyor musun?
Bende de var, sabah gelirken illa bir bakarım böyle kimler oturuyor ve neler yapıyorlar.
Birileri aynen.
Acaba ne konuşuyorlar o saatte diyorum.
Kesinlikle. Hatta e, kalktığımda saat beni uyandırdığında karşı apartmanda bir ikinci katta bir daire de yanıyor. Diyorum ki oh o da kalktı. Bir rahatlıyorum nedense.
<laughs> Sen yakında bir dürbünle <laughs> ne yapıyorlar diye belli.
<laughs> Dürbünüm var ama bakmış değilim.
Belli bir merak ediyorsun şimdi.
Vallahi bakmadım. Yemin ederim bakmadım. Sadece böyle hayat başlasın, onlar da uyansın. Bir de yazlığa gidiyorlar, o daireler kapanıyor, balkonlar kapanıyor. O zaman mutsuz oluyorum.
Ha evet, sıkıcı.
Herkes şeyde olsun.
Evinde mi olsun <laughs> istiyorsun?
<laughs> Tuhaf huylar, tuhaf huylar, evet.
O da ilginçmiş.